Sayın Ali abi, bugün kendinizi yakacağınızı bütün dünyaya açıkladınız. Fakat bazı gelişmeler olmuş. Ben biraz uzak uzak durayım gene. Lütfen olan açıklamaları bana anlatabilir misiniz? Sigarayı bırakalım.
Ben bugün Kaymakam Bey'e gittim. Kaymakam beni duymuş.
Sesinizi duymuş yani.
Sizin sitenizde çıkandan dolayı beni duymuş. Beni dinledi.
Yüksek ses.
Onu anlattım. Beni dinledi. Ondan sonra ilçe tarım müdürlüğüne arattırdı. İlçe tarım müdürüne bir nevi emir verdi. Bugün gelip evime bakacaklar ve evimi ilaçlayacaklar. Ben de kurtulacağım ve kurtuldum.
Teşekkür ederiz Ali abi. Sizin kurtulmanız bizi de çok memnun etti.
Ben ilçemizin sayın kaymakamına teşekkür ederim. Beni anladı. Sağ olsun. Teşekkürler.